Söyleyeyim de hani bizde bir şey var. Taraftar abi o kızar. Bu noktaya bizi bu laf getirdi zaten. Taraftarın kızmasını hangi kulüp olursa olsun taraftara göre hareket etmeden evet ertelenmesi yönünde bir talep varsa Galatasaray'da, Galatasaray istiyorsa Fenerbahçe'de.
Ama şu da var. Şimdi Ali Bey'in bunu söylediği basın toplantısının 2 saat 55 dakikası tamamen Galatasaray üzerinden ve Galatasaray'la ilgili az ilk bölümde de söyledim.
Aha.
Gerçekten bence söylenmemesi gereken şeyler. Sportif rekabetin içinde her şey var. Her işte hakemle ilgili konuşulur, o konuşulur, bu konuşulur ama bütün Galatasaray camiası işte ben adını anmak istemiyorum. Çünkü bir terör örgütünün adını anmak bile propagandasını yapmaktır.
Doğru ama evet.
Sürekli aynı şeyle Galatasaray'ı itham edip sonrasında da bizim böyle bir ricamız var denmez.
Onu da denmez.
Yani üslup.
Onu da bildiğim için söylüyorum.
Bu konuyu hemen tamamlayalım çünkü Beşiktaş'a geçmek zorundayız.
Ali Bey'in de o basın toplantısındaki o çıkışına gelen süreçte de bir şey var.
Son cümleleri alayım.
Ali Bey Dursun abi derken Dursun Özbek'in de Ali Başkan'ın rahmetli abisiyle alakalı kullandığı ifadelerden sonraki yükselen tansiyonun tepkimesiyle beraber düzenlenen basın toplantısında o ifadeler kullanıldı. İşte diyoruz ya, nereden tutsan elde kalıyor. Yani o yüzden
Ben bu arada taraftar kızarı o anlamda söylemedim. Sosyal medyadaki profille ilgili söyledim, onu söyleyeyim de. Furkan, şimdi seninle hızlı bir Beşiktaş, hızlandırılmış bir Beşiktaş turu yapacağız.
Beşiktaş deyince böyle bir kara bulut, bir karamsarlık, böyle bir negatif bir çöküyor ister istemez stüdyoya.
Hazır olduğunu biliyorum. Ama çöktü mü? Ya evet, Beşiktaş iyi bir sezon geçirmiyor. Cenk'le Salih'in sözleşme durumları var, o konuşuluyor ama en çok konuşulan konu Fernando Santos. Devam edecek mi, etmeyecek mi? Yani sezon sonunda devam edecek mi ya da sezon sonuna kalacak mı bile diye düşünenler var. Santos'un geleceğiyle ilgili neler söylemek istersin? Ayrıca tabii sözleşme konusunda bir konuşalım.
Fernando Santos Beşiktaş'a çok ciddi bir yönetim kurulu desteğiyle beraber geldi aslında. Belki de son yıllarda yönetim kurulunun tamamının desteğini alarak Beşiktaş'ta teknik direktörlüğe başlayan tek teknik direktör bile olabilir. Çünkü daha önceki yakın tarihteki diğer teknik direktörlerin başlangıç şekillerini hatırladığımızda bazı fikir ayrılıkları vardı yönetim içerisinde de ama Santos konusunda yönetim kurulu üyelerinin tamamının Santos'un arkasında desteğinin olduğunu göreve başlarken söyleyelim. Ama gelinen süreçte 14 maçlık süreç Beşiktaş'ın başında, 11 lig 3'te kupa maçı Beşiktaş'ın başında. Fakat bugün itibariyle artık Beşiktaş'ta Fernando Santos konusunda yönetim kurulunun tamamının aynı desteği sürdürdüğünü söyleyemem. Yönetim kurulu içerisinde Fernando Santos'la ilgili farklı fikir ayrılıkları var. Birçok yönetim kurulu üyesi Fernando Santos'la devam edilmesi yönünde yeni sezonda Beşiktaş'ın bir şampiyonluk mücadelesi verebileceğini düşünmeyen yönetim kurulu üyeleri var. Bu tabii ki Kişiden kişiye değişkenlik gösterebilecek bir konu. Fakat şunu da söylemem gerekiyor bence. Çünkü 5. teknik direktörün sorgulandığı bir sezon artık Beşiktaş'ta. Yani bir kronik bir vaka haline gelmiş durumda artık Beşiktaş'ta bu sezon. Futbolcu grubu, ortaya konulan performans. Yani 5. teknik direktör bugün 19 Mart olması lazım. 19 Mart'ta 5. teknik direktörün geleceği Beşiktaş'ta bugün artık sorgulanıyor.
Yani Beşiktaş'ın muhtemelen tarihinde yani en uzun sezonlardan birisi.
Ben böyle bir sezon,
Yani Beşiktaş taraftarı için bitmeyen bir sezon gibi.
yani ben futbolda Beşiktaş'ta dahil, Beşiktaş'ın dışında da yakın tarihte herhangi bir kulübün böyle bir süreçten geçtiğini hatırlamıyorum.
Galatasaray'ın vardı 13. olduğu yıl. Ama o, yani
Fatih Hoca ile başladı. Torrent'le bitti orada yani.
Evet.
vallahi
Hoca anlamında en azından böyle çok fazla sirkülasyon olmadı.
bu kadar fazla sorun konuşuldu mu ya da biz mi unuttuk bilmiyorum. Yani şimdi Beşiktaş'ı konuşurken çünkü sorun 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 sorunlar yumağı var gibi yani.
Evet, maalesef. Yani ben açıkçası sorunun mevcut şu anki bu kötü tablonun bir numaralı sebebinin Fernando Santos olduğunu düşünmüyorum. Fernando Santos konusunda yönetimi şu konuda eleştirebilirim. Fernando Santos'un oyun anlayışı sürpriz değildi Ömer aslında.
Buydu. Evet.
Yani Fernando Santos savunma futboluyla dünya futbolunda başarılar elde etmiş bir teknik direktör olduğunu aslında futbolu takip eden hemen hemen herkes biliyor.
Buydu yani.
Taraftarların bu konudaki mutsuzluğunu anlayabiliyorum. Beşiktaş elbette kendi sahasında, özellikle iç sahada bir savunma futbolu, kontrollü futbolu Beşiktaş taraftarı elbette kabul etmez. Ama bu tercih aslında en başından belki de yanlış bir tercihti. Gelinen nokta itibariyle Beşiktaş Yönetim Kurulu da artık içerisindeki bazı isimler bu kararın yanlış bir karar olduğunu düşünüyorlar. Ben Beşiktaş'ta bu sezon Türkiye Kupası şampiyonluğu gelse dahi yeni sezonda Fernando Santos'un takımın başında olacağını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Peki genel bir soru sorayım. Ben artık çünkü buna çok ikna oldum. Geçen günkü yayında da söyledim. İşte Nenad Bjelica Trabzonspor'la sezon bitmeden geldi. Yeni sezona başladı ama çok devam edemedi. Çok yıprandı. Valerien Ismael aynı şekilde geldi. Yeni sezon başladı ama çok devam edemedi. Yani demek ki artık yani bence tarzda bir sıkıntı yok ama bizim ülkemizde asla olmuyor. Teknik adam bir önceki yıldan sırtında küfelerle geliyor. Yeni sezona başlıyor.
Ters örneği var ama.
Sonrasında da işi iyi devam etmiyor.
Abdullah Avcı yarı sezonda devraldı Trabzonspor'u. Sonra şampiyon oldu ama tabii her zaman olan bir şey değil.
Bir de yerli teknik adam hani Bjelica'da gelirken işte Valerien Ismael'de gelirken hatta Fernando Santos gibi bir kariyer bile gelirken işte uzun zamandır kulüp takım çalıştırılmıyor diye çok sorgulandı.
Yerli olması tabii orada avantaj.
Demek ki sorgulanan da bir isim olunca gelince yani sezonun bitimine doğru o işler çok iyi gitmiyor gibi.
Evet. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Hatta Beşiktaş'ta da mesela bak yine yerli üzerinden Sergen Hoca da öyle geldi.
Artık ben buna ikna oldum yani.
Ahmet Nur Çebi'nin ilk döneminde geldi. Abdullah Hoca'dan sonra gelmişti. Belli bir yapı oluşturdu. Bir sene sonra şampiyon oldu. Yani bu bazen olabiliyor ama şu açıdan sana %100 katılıyorum. İsmi sorgulanan, yani en baştan şunu biliyoruz ki biz mesela Valerien Ismael gelirken o dönemde konuşuyorduk. Yani Valerien Ismael'in önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta devam etme şansı zaten yoktu, biliyorduk. Evet. Ve o zaman gidilecek isim bile belliydi. Şenol Hoca'ya gidileceği de çok belliydi. Farklı o zaman tabii ki o dönemki yönetim o günün şartlarına göre belli kararlar vermiştir. Bir şey diyemeyiz ona ama sonu belli bir filmi izledik. Şimdi Fernando Santos gelirken de yani Furkan'ın dediği şey çok doğru. Teknik direktörlük oyuna bakışı, oyuna yaklaşımı, taktiksel öncelikleri Beşiktaş'a uygun olmayacağını biz biliyorduk. Yöneticilerin de belki bir bölümü biliyordu ama o dönem Sayın Hasan Arat işte çok büyük bir teveccühle seçildi. Beşiktaş'ta son dönemde görülen en büyük desteklerden birini gördü. Ama bir süre içerisinde o vaat edilen hoca gelmeyince bir baskı oluştu üstlerinde ve piyasada alabilecekleri şu anda yani ismi büyük birini alalım ki biz bu baskıyı kapatalım düşüncesiyle yaklaştılar. Yani çok popülist bir karardı bence. Tamamen popülizmle alınmış bir karardı. Sonucu da çok iyi olmadı. Muhtemelen yeni sezona belki yani bu sezonu tamamlayabilirler Fernando Santos'u ama yeni sezona bambaşka
Yani
Ya bu sezon içerisinde bir teknik direktör değişikliği beklemiyorum bu arada.
profilde bir hoca bakılacak.
Yani Fernando Santos'un sezon devam ederken ayrılığının da çok doğru bir karar olduğunu da düşünmüyorum.
Son bir dakikamız.
Bu anlamda yönetim kurulu da aslında şu an bir teknik direktör değişikliğinin de Beşiktaş'a çok fayda sağlayacağını düşünmüyorlar. Ama az önce dediğim gibi yeni sezonda Santos'la devam edilmesi yönünde birçok yönetim kurulu Beşiktaş'ın şampiyonluk mücadelesi veremeyeceğini düşünüyor.
Erdem senden de çok kısa alayım, kapatacağız.
Santos'la ilgili. Ya Santos'un bir mantalitesi var. Onu taraftar ne kadar benimser bilmiyorum ama sezon sonunda istediği mantaliteye uygun transferleri yapabilecek Beşiktaş'taki yönetim ve futbol şube şeması var mı dersen orada soru işaretleri var.
Soru işareti var. Peki.
O bence tıkanma noktası olur.
Emre Kaplan, Furkan Yıldız, Erdem Akbaş bana eşlik ettiniz. Keyifli de sohbet oldu. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Değerli izleyenler sizlere de teşekkür ederiz. Programın sonuna geldik. Hoşçakalın.